Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de yeni bir gündeyiz. Anne o. Tabi beni de kazam da yiyecek. Bak şuna başla. Arkadaşlar biliyorsunuz bu günsüz gibi doğdu. Bunun hiç canı manı yok. Ama yavaş yavaş süt içtikçe inne aldık bayağı bir. Şöyle bayağı da karanlık burası. Lamba yanıyor ama yine de. Çok ufak bir tane arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Buraya en ufak bu ama bak ben daha sütü içemiyordu arkadaşlar. Çok ufacık bir şey. Şöyle yandan göstersem. Ama artık maşallah canlanıyor. Gördüğünüz gibi kamerada daha büyük gözüküyor. Normal çok ufak bir şey. <laughs> Bak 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 bak. İlk gün kalkamıyordu arkadaşlar. Evde yatırdık ne ettik bunu. Şimdi de arkamda geziyor. Süt doldurdum 2 litre falan. Birazcını içti 1,5 litresini bugün. İnnenin zorunu ama bayağı inne vermişler bunu arkadaşlar. Kıyamıyorum vururken ama. Ciğerlerinde sorun olduğu için içemiyor da sütü. Yoruluyor. Az bir şey içiyor. Yoruluyor. Az içiyor. Yoruluyor. Bak şimdi biraz önce içirdim. Sütünden şu kadar kaldı 2 litreden. Şimdi de tekrar geri geliyor yanıma. <laughs> Azıcık herhalde. İçtikçe yoruluyor. Arkadaşlar 20 gram bir vuruyorsun sabah akşam yani 40 gram. Ondan sonra 5 gram bir tane birinden vermiş ete. 3 gram bir günde bir kere. Ondan sonra asist ampul diye bir balgam sökücü var. Ondan verdim. Bayağı ilacı var. Şu sütü bir daha verin bakalım. Al bakalım al. İçeceksin al. Bak. Yoruluyor arkadaşlar. Dili falan çıkıyor dışına. Ben de genzine falan gider diye bırakıyorum. Bak yoruldu hemen. Bak şimdi. Çenesinin altından normalde tutuyorum. Bak hemen yoruldu. Dili hemen çıkar. Yine de maşallah diye inşallah arkadaşlar nasip varsa inşallah yaşar. Ben elimden geleni yapıyorum buna. Uğraşıyorum burada. Gece ta kaçta 11'de falan yine kalktım, sütünü ısıttım verdim. Yarım litre içtiydi. Şimdi biraz daha çoğalttı. İnşallah bugün de bu ikiyi bitirirse. İç Tosun Paşa, iç oğlum ya. İç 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 iç. <laughs> Hemen yoruluyor hemen. Normalde bunu bir tane tane hemen bir dakikada bitirir. 2,5 lira kon. Sabah 2,5 akşam 2,5 içer bundan ama bu bak bak.
Evet arkadaşlar. Eve doğru girdim. Tananın innelerini vurdum. Bu arkadaşlara sıdalanıyorum. Şu arkadaşına. Şu arkadaşa. Bir de şu arkadaşa. Bana inne vurduruyorlar diye arkadaşlar. Hayvan cansız. Kıyamam vururken. Ama benden başka da bunlar da teve vuramaz ben vuramadıktan sonra. Şimdi inne de vurmasan kendine gelemeyecek. Demek ki veterinerin verdiğine göre de yararı var. Çünkü dün yarım litre içiremediydim arkadaşlar. Bugün 2'ye yakın içti çok şükür.
Maşallah. Düzelir ya inşallah.
Bir zıplar gibi diyor.
Atlattı 4 gün oldu.
Geliyor kendini bana vuruyor. Beni bacağıma vuruyor beni.
Olacak olacak.
Annesin belli o. Ne oluyor? Geliyor geliyor.
Ha, Hasan.
Girdi mi beni kıvrandırıyor içeride hince. Hince işte kıyamam Allah mı inne bir şey yapar da öldürür. O zaman ben acıyorum. Öbür sene biri böyle oldu arkadaşlar.
De öyle nasıl acıdık süt içirdik de.
Sütü arkadaşlar bir ara kuzumuz varken koyun varken annemle süt içiriyorduk kuzunun birini. Annesi almamış. Sağdık neyse. İçti hayvan bayağı doyar buldu. Annem iyi içirelim de sabaha kadar acıkmasın dedi. Sonradan bir daha verdi. Hayvan ayaklanır gibi olduydu. Kuzu son bir daha içti genzine gitti. Kuzu elimizin altında öldü.
Öldüler.
O aklımızdan çıkmadı. Yani bir şey oldu da şimdi çocuklar da süt içerken bir şey içerken aklıma o geliyor. Hani korkuyorum böyle şeylerden.
Öldürdük Hasan'la ikimiz değil mi? Öldürdük.
Sütü az az veriyorum. Sıkıntı yok sütte. Zaten yoruluyor, içemiyor ama şey sıkıntı oluyor. İnne çok. 20 gram bir vurdum deri altı. 5 gram da bir vurdum ete. 25. Ondan sonra 6 gram da asit bulusu vurdum. 31 gram.
İnnelere kıyamok işte vurduk.
Daha 5 gram daha vurulacaktı. Onu da kıyamadım. Biraz sonra vurun dedim. Öğlenden bir innesi daha var. Günde bir kere olan.
Çayı da şuraya koy Hasan.
Çayımız da zobanın üstünde arkadaşlar görüyorsunuz.
Ne ayağın, ciğerim. Sobamız da kaynayacak. Ciddi Hasan gelir çayda.
He, işimiz var çünkü Nail Usta da aradı. Biraz sonra işimize devam edeceğiz arkadaşlar. Bir iki tane de arkadaş bulacağız.
Vallahi kar geliyor dedi haber.
Bir iki daha arkadaş bulacağız. Orayı halledeceğiz nasip olursa.
He.
Bulabiliyorsan hemen acil bulmak.
Evet, bu dış cepheyi de acilen bitirelim. Tasası gitsin diyoruz arkadaşlar. O zaman bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar. İskeleye çıktık şöyle. İşimize devam ediyoruz.
Ali.
Ali.
Nasıl ağır oldun hani?
Gördün mü bana motoru sürdürdüm diyor. Ali diyor. Hani mi Ali?
Ali.
Nerede Ali?
Ali.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle kat silmesini yapacağız altına. Nail Usta yapıştırıyor. Geçebilir miyim Nail Usta şu tarafa bir? Yatman değil mi?
Diyorsan git arkadaş, bana dokunma da.
He. Şöyle arkadaşlar buralar daha boyandıkça.
Dayı tarafı yan tarafı mı kesmiş?
Yo yo doğru kesmişsin usta da biraz dönük kesmişsin ya, biraz çıkıntılı girme o.
Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Şu üst sıra yapıştırıldı. Ondan sonra üstüne devam edeceğiz biraz sonra. Kalaslar üstüne atılacak. Üste devam edeceğiz.
Şöyle teraziden devam ediyoruz. Alihan'la babam da yukarıda. Onlar da oradan malzeme veriyorlar. Bizde durum böyle arkadaşlar. Durmak yok.
Yola devam.
Yola devam.
Hele o şeyi ayarla.
İnekler de oradan güneşleniyor arkadaşlar.
Yarın.
Ay kızın can kızı görüyorsunuz. Keyifleri yerinde.
Ben de diyebilirim. Yarın da
Evet değerli dostlar, buradan iskele kalkınca buralar iyi oldu. Şu kapımız bittiydi. Gördüğünüz gibi burayı yapmışlardı. Şimdi buranın ölçüsünü biraz kısa mı ne salmışlarmış. Ondan dolayı Yakup abi yeniliklerini ölçü verdi. Şöyle. Buranın da kapısı takılıyor arkadaşlar. Yakup abinin numarasını soranlar olmuş. Aşağısına yazın arkadaşlar bu videonun. Oradan alabilirsiniz. İş yaptırmak isteyenler yaptırabilirler yani. Başka illere de gidiyor mu Yakup abi sen? Başka illere de gidiyor mu Aksaray çevresine mesela? Yoksa sadece buralardan mı?
81 ile.
Öyle mi? <laughs> Duydunuz arkadaşlar, sadece Aksaray çevresi değilmiş. Aksaray'ın dışı da varmış. O zaman aramanız yeterli Yakup abi. Bu kapı öbürlerinden iyi oluyor arkadaşlar. Öbür demiri açmayı, şişi. Dışarıda kar olsa sağa sola açamıyorsun, kurumen lazım. Ama bunu normal kaldır yukarı doğru. Hiç sıkıntı olmaz. Durum böyle. Bu kapı da takılsın. Takarken biraz sonra görüşürüz o zaman. Evet değerli dostlar. Nail Usta yapıştırıyor. Nail Usta'nın bir işi çıktı. Nail Usta şimdi eve vardı. Dinamo işlerini halledecek. Ben de şuradan şöyle gördüğünüz gibi şu bölümden ağrıydı. Burayı yapıştırdı Nail Usta. Şu kalan yerlerde ben devam ediyorum. Şurayı gördüğünüz gibi. Şu karşıyı yapıştırdım. Şu aşağıdan başladım. Dolanaraktan gidiyorum arkadaşlar. Ama daha bura iskele atmadık, şey yapmadık kalas. Buraya da kalas atacağız. Kalekim yettiği kadar 3'e kadar yapacağız. 3'ten sonra yapmıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz havalar artık soğuyor. Öğlen arası donsun çabukça diye. Şurayı yapacağım. Şimdi parçanın ölçüsünü verdim. İçeriden Ali getirecek. Babam da kesiyor. Ben de üstten yağlıyorum ama iskeleyi daha iyi bir sağlamlaştırmadık. İyi değil yani şu anda. Tij atmadı şu yukarı. Sallanıyor biraz. Korumalığını falan takmadık derken sıkıntılı biraz bunlar. Yine de yavaş yavaş yapıyoruz bakalım. Bize kolay gelsin arkadaşlar. Birazdan yemekte görüşürüz. Cansu ne pişirdiyse bakalım bir. Arkadaşlar Yakup abi gördüğünüz gibi burayı da kalem gibi yapmış ama bana kahirleniyor. Gelmedin iş bitene kadar diyor. <laughs> Biz de öbür tarafta çalışıyoruz malum. Kış gelmeden bitir.
Çay, kahve bitecek abi diyordu.
Esas hemen Yakup abime kahve getirin, çay getirin.
<laughs>
Kahve yaptırıyorum olan saldım. Ali gitti.
Kumandalar nerede?
Kumandalar da evde. Anne Ali'ye de kumandayı bir getirsin.
1 2 ayarlayan. Bu 2 numara, o 1 numara.
Değil mi?
He.
Yani bir kumandayla her ikisini açacağım.
He.
Hepsini kullanmana gerek yok yani.
Ondan ayarlanıyor değil mi?
Dört tane kumanda var ya.
He. He.
Biriyle ikisini de açabilirsin.
He.
Dört kişi varsa birer tane kumanda dağıt.
He. Ev astım birini, ben kendime alım diyorum. Düğünden nem geldin böyle açtın, hiç olmazsa korum içeri. Öbürünü daha şey yapmadık arkadaşlar. Orçun ikisini beraber bağlayayım, kapılar hazırlansın dedi. Ondan dolayı kapılar hazırlanacak. Örttün ikisi de örtülecek. Bu yoğurdu ya, malzeme de koymadık içeri. Şey olmayınca biri var biri yok olunca. Yapılınca da güzel oldu arkadaşlar. Bu bile kapatın. Nasıl olmuş anne?
İşte oğlanları bilemedim. Şu taşlı Yakup abinin oğlu mu ki değil, şunu da bilemedim. Onu da.
Yakup abinin oğlu biri.
Hepsi gördüydüm bakayım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Üstte boşluklar var. Oralarda köpüğüyle kapatıyorlar. Ardından maket bıçağıyla kesilir. Güzelce tertemiz çıkar. Lambalar da tozlanmasın diye yaptık arkadaşlar. Artık boyası vurulduktan sonra lambalar da açılabilir. Bir tane abimiz yazmış ön taraflara şey koysaydın diye. Bu ne lamba diyorlar ona, bir şey lamba. Adını getiremedim. Jeneratör değil neydi ya? Ne? O değil herhalde, ben de bilmiyorum valla. Öbürü var da o burada değil. Projektör arkadaşlar. Projektörleri taktık ön tarafa. Evet değerli dostlar, şimdi taktım lamba şeyi, kapıların şeylerini.
Ne olmuş ya?
Orçun gelince iyice ayarlayacak ama ben geçici olarak üçlü taktım. Birine de normal prize taktım.
Oraya mı baktın?
O öbür tarafa da taktım.
Bu da diyor ya sen heyecanlı heyecanlı.
Küçük kapıyı.
Ben de onun gibi diyorum aynı.
Şimdi
Ama çok güzel arkadaşlar. Vallahi acayip olmuş. Hasan.
iyi oldu değil mi?
Ev oldu, yeni meydana çıkıyor sanki.
Penceresi siyah oldukça daha da güzel olacak.
Hı hı.
Renk de güzel ya, gri ya, böyle açık gri.
Aynen. Evimize uyar inşallah. Ben şu griden istiyordum aslında duvarımızda.
Şeye mi bu? Kapının grisinden mi?
Hı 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 hı.
Bu da açık oluyor ya. Bu bana göre hani şey, hani güzel gri ama ben de normalde böyle bekliyordum. Biraz da bunun açını ama kapalı griymiş ama bu da güzel.
Değil mi? Biliyorum senin gönlündekini ben.
Beyazından oldukça da yakışıyor. Şu tarafını falan boyadım arkadaşlar. Bugün çekmedim ama.
Nereye boyadın?
Şu iskelenin bu taraftan.
Hı.
İskelenin sonu zor oluyor arkadaşlar. Yani zor oluyor. Bir de korkuluk şunu bunu takmayınca zor oluyor.
Sıkıntılı ya.
Şöyle. Yani üst tarafın şeysi bitti bu taraftan.
Ben de aklıma nasıl geliyorum Hasan?
Şöyle tahtaları boyadım gittim arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Neyse bırak aman. Doğru.
Tahtalar başa kadar bitti. İki bölümü kaldı yani bu şeyinde. Tahtalar yerdeyken boyamadık arkadaşlar. Şu alt taraf falan boyanacak daha, beyaz olan bölümler aşağı kadar.
Hasan bir şey soracağım. Şu beyaz dediğin yerde mi bu griden olacak?
Hangisi?
Şu kapımızın yanları beyaz olacak değil mi?
Şeyler geri kalan inşaatın her tarafı beyaz olacak.
Ha iyi. Ödüm koptu.
Üstler falan da beyaz olacak.
Böyle olursa evimiz küçücük görünür. Şu karşıdaki ev arkadaşlar, işte bir tane tandırın evi çok büyüktü.
Yok, beyaz olacak.
Bu rengi her tarafını boyadılar. Şimdi ev kutu gibi görünüyor kocaman.
Şu karşıdaki ev diyor arkadaşlar. Buranın çok, bura ana renk olarak burayı siyah kullanmışlar. Siyah değil, gri.
Koyu renk her zaman Şey.
Bu Bundan kullanmışlar arkadaşlar. Gri bizimki gibi kapalı gri.
Hasan mesela şey yapalım.
Bizimkinin ana rengi beyaz olacak. Şöyle beyaz olacak. Sadece biz bunu şapka gibi böyle hani taş gibi indirmek istedik. Burasını gri. Geri kalanı beyaz olacak. Şu taşlarda arkadaşlar taşların içleri beyaz olacak. Dışlarda şey olacak. Gri olacak. Bu renk olacak.
Evet.
Sadece oralar ama.
Mesela siyah giymişsin seni zayıf gösterir ama evi de böyle siyah gibi boyayınca ev kutu gibi kaldı arkadaşlar. Normalde çok geniş güzel bir evdi. Biz turun neyim yaptık Hasan'la.
He.
Videomuz var.
Şey yapınca da olabilirdi aslında da sonra kapısı falan kilitlendi, bir daha şey yapmadık.
Neyi?
Bir daha yaptıktan sonra bir sadece inşaat halindeyken çektiydik.
Burayı mı? Yaptık aslında, çektirir abla.
Biz ablamız da hatta yazmışmış yorumda falan Cansu'ya.
Hı hı. Bu videomuzu izliyorsa selam olsun ablama da ismini unuttum vallahi ben.
Evet, gelince tanışırız iyice sana.
Evet. <laughs>
Durum böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi kapı çok güzel oldu.
Evet. Bayağı.
Lambalarda daha şey yapmadık. Kenarlarını boyayalım, ondan sonra şey yapacağız.
O tarafta da kırdı, oraya bakayım bir.
Orayı kendi çapımızda öbür kapıdan söktüğüm şey.
Oranın anahtarını buldunuz mu Hasan?
He, kilitledim ne ettim orayı.
Oo adamsın.
Buralar kalan arkadaşlar faaliyete geçecek yani, böyle şeyimiz falan, büyük çalgı arabamız falan dışarıda duruyor.
Ha, israf ya eşyalarımız.
Onu koyacağız içine, ondan sonra traktör koyarız. Şu ilaç makinesini falan burada gördüğünüz üstü falan ağarmış. Bunları tertemiz yıkar koyarız.
Ana.
Burayı da buradan kilitledik şöyle.
O ters olduğu için saçma sadece.
Evet, bunun da arkadaşlar iyi tarafı öbür tarafa geldi ama buna da bir çare bulacağız.
Mecbur.
Şey yapacağız. Nasıl diyeyim? Hani bu tarafına da bu tarafı da kaplattıracağız.
Burayı da kaplattıracağız.
Hani garajın hani girerken buradan da güzel gözüksün diye.
Hem orası güzel görünecek hem
Boyadım ne ettim, güzel oldu, her şey silinecek sadece tozlandı.
Ben de diyecektim. Aynı yeni alınmış gibi duruyor boyadım.
Kenar falan tozlandı sıvacılardan dolayı, sıvadıkları için kenarlarını düzledikleri için yaş bezine silinecek.
Sileriz ya.
Ama şey olarak şu anda bura faaliyete geçmiş durumda.
Şu işler bitsin, yukarıdan aşağı bir daha hep bir süpürüp indirelim.
Evet. Şu bölümü şey yap dedim bugün zaten sen de gösterdin değil mi çalışırken ben orada?
Burayı hı hı, biraz gösterdim. Niye okumadı ezan hala?
Yarın okunmadım da okundu bence herhalde.
Allah'ım.
He.
Gidiyor mu o zaman?
Arkadaşlar yarın buradan devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi Cansu da çekmişti. Şu sağ tarafı yaptım ben de. Şu tarafı üste kadar. Şu altı da Nail Usta yapmıştı 3 sırayı. Üstün öbür tarafınkine geldim ben. Yarın şurayı da devam edeceğiz. Ardından iskeleleri yukarı atacağız şeyleri, kalasları. Yukarıdan devam edeceğiz. Bitireceğiz nasip olursa. Hem oraya şey atınca, iskele atınca, kalas atınca yukarının oğlunun altında boyayacağım tahtalarını. Burada buradan gider tasası.
Şu çiviler çıkacak mı Hasan oradan?
Yukarı var. Nasıl?
Şuraya alt bölümüne çakmışsınız ya çiviler.
Tijleri mi diyor?
Hı hı.
Onlar çıkacak aynen. Onlar çıkacak en son bitişinde.
Yapışsın değil mi yaptınız onları? Taşsın diye.
O salla, o olmasa iyice sallanır. Bugün mesela ne kadar sallanıyor yukarı? Yukarıda atacak daha bunlar.
Ben ama demirler demiyorum ki. Şu kenar köpüğümüzün üstündeki çivileri diyorum.
Ha, onlar mı diyorsun? He, onlar çıkacak oraya boyanırken çekilecek.
Hı hı, çok kötü duruyor.
Onlar o bugün hem attık hem de üstünü şey yaptı ya, Nail Usta yapıştırdı ya, ondan dolayı şey yaptık.
Hmm. He. Şunu hiç yapmamışsınız. Bak hele bu taraftaki köpüğün çıkıntısına. Niye öyle yaptınız?
Onun şey, onun köpüğü az olmuştur.
Boşlamış onun altı biliyor musun?
Şey olmaz. Üstüne şey çekecek ki dübel atacak o yapıştırır geri de.
Öyle mi?
Biraz da bu taraf aceleye denk geldi ya şey deyince. Daha ezan okunmamış, görüyor musun? Ben de okundu.
Minaremiz çek, çok güzel geliyor ezan sesi. Aziz Allah.
Yukarı terasa çıksaydım daha güzel olurdu le.
Şefkat ya Resulullah. Neydi?
Gözükmüyor ki burada.
Şuralarda biter. Akşam ezanı çabuk okunur.
Başka zaman arkadaşlar inşallah.
İnşallah.
O zaman ne yapalım? Kapanış yapalım mı?
Bitiriyor mu?
Evet, bugünlük de bu videomuz böyle olsun arkadaşlar. <clears throat> Videomuza like atmayı unutmayın.
Üşüdüğüm için böyleyim arkadaşlar. Küs gibi duruyorum ama.
Abone değilseniz abone olun.
Hoşçakalın.
Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.
Like butonlarıyla çökertelim bu videoyu.
Hadi bakalım.